Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını 18. bölüm fragmanı yayınlandı. 18. bölüm fragmanında Seyran ve Ferit arasında büyük kavga yaşanıyor. Ferit Seyran'la kavga ettikten sonra dışarı çıkar. 18. bölümde Ferit ve Abidin sahnesi çekiliyor. Ferit Seyran'la kavgasından sonra Abidin'le dertleşecek. 18. bölüm sahnesinin kamera arkasından gelen kareleri sizlerle videomda paylaştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.